31 Ağustos arkadaşlar, Nur Tavuk her zaman olduğu gibi, canlarımızın her akşam olduğu gibi kızarmış tavuk, da öyle şey de değil yani, pişmiş ve kızarmış tavuk. Allah razı olsun sevgili Nur Tavukçuluk Hüseyin kardeşim, eşi, Allah razı olsun. Nur Tavukçuluk ve Kozan Tavukçuluk, çok çok teşekkürler ediyoruz. 31 Ağustos 2024 efendim, hafta sonu cumartesi. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah olmayan işlerinizi oldursun. Zor olan işlerimizi kolaylaştırsın. Allah kaza bela vermesin. Sevgili Nur Tavukçuluğun sahibi değerli kardeşim Hüseyin, eşi ve Kozan Tavukçuluk. Çok çok teşekkürler ediyorum. Ben gönderdiğinizi ikram ettim. Allah razı olsun, yerine Allah binlerce kilo, milyonlarca kilo nasip etsin. Sağlık olarak gelsin, mutluluk olarak gelsin, huzur olarak gelsin. Değerli kardeşim Hüseyin Nur Tavukçuluk ve eşi Kozan Tavukçuluk. Kısacası bize ve bu canlara en ufacık desteği olan, bu canların yaşaması için gayret sarf eden tüm arkadaşlarım ağrıyıp incimesin. Allah razı olsun hepinizden. Hoşça kalın. Esen kalın.